Şu menzil dağında bir ot olsaydım, yaz açıp kış solsaydım, şu markatta yatan dilbere bin can olsa da verseydim. Ey türbedar, zalim türbedar, aç kapıyı da toprağını yalayayım. Markatta yatan sultanımdır benim, kaybettiğim servetimdir benim. Ey türbedar, zalim türbedar, aç kapıyı da toprağını yalayayım. Markatta yatan sultanımdır benim, kaybettiğim servetimdir benim. Yollardayım yollarda, bilinmez bir hallardayım. Onu kaybettim ağlarım. Ah ah.